Arkadaşlar hepinize merhabalar. Daha önce bir video çekmiştim. Biliyorsunuz bu e, intercom kulaklık kamera ile ilgili e, bir tane e, video yapmıştım arkadaşlar. Şimdi video ile ilgili bana çok mesajlar geliyordu. Ben oraya numaramı bıraktığım için arkadaşlar anlamıyorlar. E, anlamadıkları için tekrar bana numarada mesaj atıyorlar. Abi yapamadık, abi kuramadık, abi ne olur yardımcı ol diyorlar. Şimdi arkadaşlar ürünü biraz kullandım. Kullandıktan sonra tabii ki yeni şeyler öğrendim. Ürünle ilgili yeni açıklamalar yapacağım size. Şimdi arkadaşlar ben ilk aldığım zaman, bunu aldığınız zaman bunun kutusunda bir kare kod var, uygulama var. O programı indirdiğiniz zaman o program hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. O programı bir kere unutun. Şimdi ben ilk aldığım zaman hafıza kartını takıp kayıt yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapıyordum? Hafıza kartını otuz iki gigabayt üstünde geldiği için e, ben e, devamlı günlük çıkarıp telefona takıyordum onu. Sonra yeni bir çözüm buldum arkadaşlar. Hani telefona çıkarmadan önce telefona sök tak yapmamak için size arkadaşlar bir aparat aldım. Hafıza kartını çıkarıp aparata takıyorum. Aparattan buraya takıyordum. Buradan izliyordum. E, bu sefer yeni bir çözüm buldum arkadaşlar. Bakın. Şarj kablosu iki tarafı da U S B girişli olduğu zaman, bu şekil olduğu zaman arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Sizin için daha kolay. Zaten hiç hafıza kartını çıkarmadan, bunu da buradan yerinden çıkarmadan arkadaşlar direktmen yapacağınız işlem sadece bunu buraya taktıktan sonra arkadaşlar diyorlar ki hani nasıl buraya takacağız ama oradan sonra nasıl göreceğiz diyorlar. Şimdi bunu buraya taktık arkadaşlar, bakın. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar, bunu da buraya taktığımız zaman arkadaşlar bakın hemen geldi. Burada telefonda veya da tabletimizde şurada arkadaşlar dosyalarım bakın. Telefon olsun, tablet olsun, neresi olsun. Burada zaten bunu indirdiğimizde bakın iki tane var. Şarj oluyor. Şarj oluyordan hariç U S B deposuna eklendi diyor. Bakın depoya eklendi şu anda. Yani bu ne demek? Buraya dosyalarıma giriyorsunuz arkadaşlar. Dosyalarıma girdikten sonra bakın dahili depolama diyor. Hafıza kartı diyor. U S B. U S B depolama alanı. Buraya girdiğiniz zaman arkadaşlar burada bütün videolar dicim. Dicim yazan bölüme her bir e, video beş dakikada bir şey oluyor. Bakın şu an dicime girdim. otuz üç tane öğemiz var. Yani bugünlük çektiğimiz videolar diyor. Şu anda ben oynadım. Şu an çıktı. Evet. Tekrar giriyoruz arkadaşlar. Dicime girdim. Şimdi ben bugün e, kalitesini, video kalitesini falan göstermek istiyorum sizlere. En son geldiğim videolarda mesela bugün Zaten burada arkadaşlar bakın. Videolar hepsi burada böyle sıra. Tarih, saat hepsini gösteriyor. Burada on iki iki geçiyor. Açalım şöyle bir videoyu. Şuradan zaten istediğiniz gibi videoyu oynatabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela diyelim ki işinize yarayan bir beğendiğiniz bir video var. Buradan arkadaşlar basılı tuttuğunuz zaman bunu diyor ki işte taşı. Burada aşağıda var. Kopyala, hafıza kartına, telefonun hafızasına falan taşı. Veya da komple günlük şey olmasın diye ne yapıyorsunuz? Basılı tuttunuz. Tüpünü seçtiniz. Siliyorsunuz. Sildiğiniz zaman ne oluyor? Buradan tümünü sil dediğiniz zaman hafıza kartınıza yer açılmış olur. Bu şekilde hiç çıkarmadan mesela bugün diyelim ki şu an benim şarjda bir gidip gelme oluyor arkadaşlar. O yüzden ee, hemen şöyle sıfır altı diyor. Mesela bak gece karanlığından çekim modu. Kameranın görüntü kalitesi güzel arkadaşlar. Ama e, ses konusunda arkadaşlar çok görmüş olduğunuz gibi boğultu yapıyor, hışıltı yapıyor. Sizin konuştuğunuz ses falan anlaşılmıyor. O konuda biraz kötü. Onun dışında görüntü kalitesi güzel. Ee, bir de onu da anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir dışarıdan çekilmiş video göstereyim sizlere. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi görüntü kalitesi var ama sesi açtığımız zaman hızlı gittiği zaman arkadaşlar çok şey yapıyor. Bu bu şekilde arkadaş. Görüntümüz bu. Bu şekilde izleyebiliyorsunuz. Bunu çıkarttığınız zaman zaten direkt gitti. Şimdi arkadaşlar şununla ilgili tekrar ben size bazı şeyler anlatayım. Burada dört tane tuşu var. Şurada var. Bunu buraya basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar açılıyor. Açıldığı zaman basıyorsunuz. Açılıyor. Açıldığı zaman arkadaşlar burası zaten bu arkası takılı olduğu zaman ne yapıyor? Direktmen otomatikmen kulaklığa bağlanıyor. Bluetooth'a bağlanacaksınız. Sadece buradaki olay Bluetooth'a bağlanıyorsunuz. Bunu bu en baştaki tuşu arkadaşlar basılı tuttuğunuz zaman şu anda hem kulaklığımız açık hem kameramız açık. Peki kamera açık ama kayıt yapıyor mu? Şu an kayıt yapmıyor arkadaşlar. Dokundunuz.
Yanıp söndüğü zaman zaten bilin ki şu an kayıt yapıyor. Şu ikinciye bastığınız zaman, bir kere bastığınızda bu fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Bu bir tane bastınız, şu an durdu. Kayıt durdu şu anda. Bir tane bastım. Kayıt zaten orada e, chain video, chain stop yaz söylüyor kulaklıkta. Onun dışında arkadaşlar bunlar da ikisi de müzik. Açtı, müzik dinliyorsunuz kulağınızda. Buna bastığınız zaman müziği ileri alıyor, müziği geri alıyor. Buna arkadaşlar bir kere bastığınız zaman müziği durduruyor. Bir kere bastığında müziği açıyor. İki defa bastığınızda arkadaşlar son arama yaptığınız kişiyi arıyor zaten. Bir de birisi sizi aradığı zaman arkadaşlar burayı basıp da açmanıza gerek yok. Bir insan sizi aradığı zaman bu kendisi çalıyor çalıyor. üç dört defa çaldıktan sonra otomatik gelen telefonu açıyor. Bunun için trafikte panik yapıp da kolunuzu açıp basmak için şey yapmayın. Zaten birisi sizi aradığınızda bu kendisi otomatik cevap veriyor. Ee, burada bir tuş var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Bu hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar. Bu internet için kullanılmış bir şey. Onun dışında o işinize yaramıyor. Buradan da zaten şöyle dönmeli zaten. Ben sabitlemişim artık. Önceden buradan çıkarıyordum. Çıkarmaya gerek yok arkadaşlar. Buradan ve hafıza kartını zaten. Ee, bu arada arkadaşlar ben buna yüz yirmi sekiz gigabayt bir hafıza kartı aldım. Okumadı. Yani kayıt yapıyor ama kayıtlar falan göremedik. Ee, içindeki hafıza kartını mecburen yine kullanıyorum. Burada zaten hiç artık kullanmıyorum. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım net olarak anlamışsınızdır. Ee, videomuz sizlere faydalı olmuşsa, beğendiyseniz, işinize yaradıysa emeğimizin karşılığı olarak sizlerden e, çok bir şey istemiyorum arkadaşlar. Bir beğeni, yorum, e, kalp atıp paylaşırsanız güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. E, teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.